Günaydın arkadaşlar. Akşam kızım dedi ki, anne dedi, aşağıya bir şey düştü dedi. Balkona çıkmıştı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sukulentimi düşürmüş. Bakın. Göbeği patlamış. Yaprakları ölmüş. Tam göbeği şöyle arkadaşlar. Bakın. Bakın. Koskoca sukulent paramparça olmuş. Bakın bu kadar sukulenti çocuk aşağıya düşürerek mahvetmiş. Arkadaşlar şu yaprak tamamen ezilmiş. Aldım getirdim. Şöyle. Ben yine böyle bunu köklenmeye koyacağım. Bu yaprakları da yaprakların içerisine atacağım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar sukulentleri sadece sukulent kanalına atmamda hemfikir. Tabii ki bundan rahatsız değiller. Yani Fatma'nın hayatına sukulent kanalına hani sukulentlere atmış olmamdan rahatsız değiller. Fakat daha iyi olur diye düşünüyorlar eğer sukulent kanalına atarsam. Fakat bu sukulentlerin arkadaşlar bir arka planı var. Örneğin çocuk camdan düşürebiliyor, balkondan düşürebiliyor. Bir kere eşim düşürmüştü, bir kere ben düşürmüştüm. Hem de o da farklı bir saksıydı arkadaşlar. Sukulent kanalının bir gerçeği olduğu için mecburen arka planı ben Fatma'nın hayatında çekiyorum. Şimdi bunun sukulent kanalına atılır bir tarafı yok. Bunu gören birisi der ki kadına bak, sukulent büyütmüş de bakamıyor bile der. O yüzden arkadaşlar Fatma'nın hayatında işte yetiştirilen şeylerin arka planı, arka tarafı böylece görülmüş oluyor. Şimdi ben bunu yerine götüreyim. Şu köklenmesi için koymuştum arkadaşlar. Gayet de sağlıklı gidiyormuş durum ya.
Gayet de sağlıklı. Arkadaşlar şöyle bu havlumu bitirdim. Bunu da işe getirmiştim. Ama şu göbeklerinin tohumları yapılmadı daha. Tohumlarını yapacağım. Şöyle. Bir de şunları da göstereyim size. Şunların kenarlarını geçtim. Bunun kenarına geçtim. Şunları da arkadaşlar daha önce şu alt kısımlarını yapmıştım. Bunları koydum. Şöyle. Bunlar benim yıllar önce yaptığım işlerde. Şöyle bir iki tane yine şundan kaldı. Onları da yaptığım zaman arkadaşlar bunları bir havluya, şu göbeklerine taş koyacağım. Bunları bir havluya monte edeceğim. Ziyan olsun istemedim. Bakın şu çiçekler de çok güzel değiller ama yine de bir işte değerlenmiş oldu. En azından ya kendim kullanırım ya birisine hediye veririm. İşte çok çeyize kalmaz. Çeyizde biraz çok güzel değil ama böyle bir şey yaparım yani. İşte bunlara da yapacağım modele karar verdim. Şöyle yuvarlak yuvarlak bir şekilde geçireceğim arkadaşlar havluya, şu şekilde. Ankara tülü kullanacağım. Bunu halledeceğim arkadaşlar. Göbeğinin taşı alınacak. Yani çok böyle ne yapacağıma çok da bir karar veremedim. Bakacağız. Ne yapacağıma o zaman karar verince size de çekeceğim arkadaşlar. Şöyle iki tane buna belki şöyle koyarım havluya. Şöyle bakın. Şöyle şöyle koyabilirim. Alt yapraklarını yaparım. 3 tane de burada var. Bunları da hallettim mi 2 tane havlu kenara olmuş olur. Yani bir de ütüsünü falan yapayım da ondan sonra bakacağım. Arkadaşlar ben kendi mahalleme geldim. Maalesef merkezde çalışıyorum. Sonra ben kendi mahallem sakin. Mahalleme geliyorum. O kadar başım ağrımış ki o yoğunluktan.
Yani bunu anlatamam. Bir de maske takıyoruz. İnanın hiç oksijen alamadığımı hissediyorum. Bu sefer de şu yukarıda arkadaşlar, şu yukarıda otobüsten iniyorum. Ve çok kısa bir yürüme mesafesi. Geldiğimde yemin ederim nefes aldığımı hissediyorum ya. Yani Allah Teala hiçbir insanı doğayla iç içe olmaktan alıkoymasın. Ne kadar olsa, ne kadar da böyle şehrin biraz kenarında da olsa yine de sakinlik insanın başının ağrısını geçiriyor. Bugün daha acaba diyorum niye başım ağrıyor, niye başım ağrıyor? Sürekli bir uğultu, yoğunluk. Şöyle arkadaşlar, bu sitenin de büyümüş, çamları mamları büyümüş. Ben kendi bahçeme geldim. Biliyorsunuz sabahtan buradan aşağıya benim kız sukulentlerimi düşürmüştü. Kenara aldım ama bakalım arkadaşlar, eve gidelim. Sukulentlerimi bir kontrol edeyim. Arkadaşlar geldim. Eve çıktım. Şöyle bakın, bu saksım hatırlıyorsanız aşağıya düşmüştü ve şöyle bakın her yere pembe pembe oldu. Aslında sulasam iyi ama sulamadım da. Şimdi arkadaşlar ben böyle çiçeklerimden çok sık sık haber alıyorum. İyi ki almışım. Bu buradan sökülüp buraya nasıl gelmiş? Yani bunlar, ben inanın rüzgar mı attı, kuşlar mı söküyor? Yani rüzgar da atmış olabilir. Arkadaşlar böyle sürekli bir elim üstlerinde çocuk gibi. Eğer bir eliniz üstünde olmazsa ya sel götürüyor ya yel götürüyor. Bakın. Bakın kök yapmamış, kafa vermiş. Olduğuna bildiğin kafa. Şöyle.
Bunlarda bir gelişme var mı? Bunlarda bir gelişme henüz yok arkadaşlar. Çünkü bunların kellelerini yeni aldım. Düşün, şunların kellelerinin aldıktan sonra önce 2 ay önceydi bu. Bakın 2 ay önceydi. Şuradan nasıl yaprağın altından patlamış arkadaşlar. Nasıl güzel olmuş. Bir de şuradan göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şunlar. Şunlar. Bir de arkadaşlar kamerayı kapatıyorum ya. Kamerayı kapatınca ben bunları yine bir dip köşe inceliyorum. Ondan sonra videoyu size atıyorum ya. Videoyu size attığım zaman bunları yine bir dip köşe inceliyorum. Şurada bir tanesine su tutmuş arkadaşlar. Ne olmuş onu incelemem lazım. Şöyle bunlar biliyorsunuz. Geçen videolarda ben bunları gösterdim. Çok fazla bunlarda şey oldu. Hatta camın şurası da Arap sabunu. Arap sabunu sıktım. Sineklenme olmuştu arkadaşlar. Sinekler ölmüş. Sineklenmeler bitmiş. Fakat arkadaşlar yani mesela birkaç gündür şu saksının başına gelmedim. Ama gerçekten hemen böyle benim ilgilenmem gereken şeyler olmuş. Mesela şurada şu yaprak yerinden oynamış. Öyle gibi şeyler oluyor. O yüzden arkadaşlar bir elimin benim bunların üstünde olmam gerekiyor. Şöyle bakın. Bakın bunda sinek var. Ama diyorum ya bir şey olmuş ya bunlara, bir şey sökmüş bunları. Ama ben şimdi kamerayı kapatacağım ve bunları güzelce bir inceleyeceğim. Sıkıntıları olanın, yani gömülmesi gerekenleri gömeceğim. Üstünde oldu ya sineği olanlara bir bakacağım arkadaşlar. Bunları halledeceğim. Sonra sizinle mutfağa geçelim. Şimdi arkadaşlar burası benim çocuk odasıydı. Biliyorsunuz biz böyle renkli bir ışık almıştık. Bunu şimdi ben size bir açayım da bir bakın bakın. Bunu A101'den aldık. Bir dakika. Şöyle açtığınızda bir dakika.
Arkadaşlar ışık şöyle. Sonra bunu ben çocukların odasına getirdim. Bu benim başımı ağrıttı. Bakın şöyle bunu BİM'den aldık. Avizeye yakıştıramadım demiştim. Birkaç video öncesinde atmıştım arkadaşlar. Veya bunun şöyle renk geçişlisi varmış. Nasıl diyordu kızlar? Işığı çoğaltabiliyorsun, azaltabiliyorsun. Renklerin geçişini yapabiliyorsun. Şöyle. BİM'e geldi bu. Böyle değişiklik isteyenler için ama hiç tavsiye etmem. 30 TL vermiş kızlar, heves etmiş almışlar. Değmez. Buranın avizesini de sökmek zorunda kaldık. Çünkü kumandası bu. Kumanda almıyor avize olduğu zaman. Oradaki avizeyi, çocuk odası avizesini söktük. Bunu taktık. Bunu istiyorlar diye arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar sabahtan sukulent aşağıya düşünce ben şöyle beslenmelerimi götürmeyi unutmuşum. Kızlarım da onu buraya koymuşlar. Bana telefon açtılar. Anne dediler, sen inşallah beslenmeni unutmamışsındır. Aa dedim kızım, ben unuttum onu. Ondan sonra bir daha arkadaşlar bir şeyler getirmişti. Arkadaşlar dışarıdan da almak yemek bir şey değil. Yani artık canım onu da istemiyor, biliyor musunuz? Böyle bir şey yememeyi tercih ediyorum. Ama o kadar yani böyle hazır yemek artık bana şey yapıyor. Arkadaşlar o öbür camdaki bakın sukulentlerim daha bebekler ve şöyle bir yağmur yağmasında inşallah dip dibe kabaracaklar. Fakat onlarda olan sinek onları biraz böyle geriye vurdu. Fakat bakın buradaki bu balkonda, bakın bu balkonda gerçekten çok güzel oluyor sukulentler. Ben o çok yetiştirdiğim, büyük yetiştirdiğim sukulentlerimi bu balkonda yetiştirmiştim. Bu balkonun sukulentleri bir başka oluyor. Arkadaşlar şu aşağıda bizim komşularımızdan bir şey olan oldu. Herhalde toplanmışlar. Bayağı bir kalabalık bir konuyu konuşuyorlar. İnşallah hastalık falan değildir. Mutlu günleri için toplanmışlardır. Ben o yüzden yavaş yavaş geri çekildim. Yani insanlara bir şey yapamıyorsunuz çünkü hastalık da olabilir, hepsi de olabilir arkadaşlar. Neyse bugünlük arkadaşlar bu kadar olsun. Ben çay suyu koyayım. Çay suyu koyduktan sonra onu da göstereyim arkadaşlar. Kızlarım çok da böyle şey yapmamışlar. Pastamız burada duruyor. Pastamızın üstünü kapatmışlar.
Biliyorsunuz dün akşam ben ağlayan pasta yapmıştım ve duruyor. Bu akşam da yerler biraz. Ben çay suyu koyayım arkadaşlar. Çünkü onlar yemişler. Yemek yiyecek olan kişi benim. Ben de yemek yemek istemiyorum. Çay içmek istiyorum arkadaşlar. Bakın aloe veramda nasıl suyu çekilmiş. Susuz çünkü arkadaşlar. Jeli çekiliyor susuz kalınca. Kışın da çok su vermek çok sağlıklı değil diye vermedim. Bir de bu sineklenme olayından dolayı vermedim. Ama susamış yani. Onu sulayayım. Bakın şunun da yaprakları sararmaya başlamış. Onu sulayayım. Şu iki tane saksımın çürüme ihtimali geçirmiş olması arkadaşlar. Bakın şu. Bakın toparladı şimdi, sulamıyorum ya. Bakın nasıl toparladı. Bakın bir o bebeklere dikkat edin arkadaşlar. Bir geriye alın. Çocuk odası camı önündekilere dikkat edin. Bir de bu bebeklere dikkat edin. Bu bebekler burada ne kadar güzelleşti. Hadi şunlar. Bir de şu. Arkadaşlar bunlar benim kendi bitkilerimin. Biliyorsunuz ne kadar güzelleştiler. Bakın şundan, şu şeffaf bitkiden kız kardeşime de ekmiştim. Bunun yanlarındakini 3-4 video önce şuralara ekmiştim. Bakın onlar da güzelleşmeye başlamışlar. Hemen 2 günde toparlamışlar arkadaşlar. Bakın. Yani bitkiler gerçekten çok çabuk toparlıyor. Özellikle şu cephede arkadaşlar niyeyse yani olmayan bitki yok. Yani burada olmayan bitki, böyle aloe veralar, böyle arkadaşlar şöyle kadife çiçekleri. Bu üşümeye başlamış mı? Yok. Bu yaprağı yanmıştı arkadaşlar. Çok güneş olmuştu. Şu kısımda yanık oluşmuştu. Ama bakın çok sağlıklı, canlı. Bunu gerektiği zaman içeriye alacağım. Salona koyacağım onu. Salonumu süsleyecek. Şurasından bir dalını vermiştim. Böyle bir tipinde bir şeylik oldu. Ama düzelecek inşallah. Şöyle arkadaşlar kadife çiçeğim. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çiçeklerime bakınca neyi hatırladım? Sonbahar gerçekten artık geçmiş, kış gelmiş. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar da yavaş yavaş şöyle biz artık üşüyoruz. Anne bizi içeri al demeye başladılar bence. Öyle arkadaşlar şu aloe veramı biraz sulasam iyi. Bakın şu koca dal devrilmiş bakın. Koca dal. Şöyle buna bir benim bir şey dikmem lazım böyle. Kum gibi olmuş dibi, kum. Ve şöyle devrilmiş.
Yani bunu şöyle arkadaşlar, bu satıştaydı. Bu eğer böyle komple satılsaydı bunu böyle komple satacaktım. Fakat bunu tane tane ya hediye gönderdim ya da isteyenlere öyle tane tane gönderdim. Ama anaç olanlar çok iri, şöyle gönderilecek gibi de değil arkadaşlar. Kargoda kırılır. Kocaman, yani nereden baksanız 75 santim var. Yarım metreden fazla. Bu arada bakın buna ciğer deniyor. Kızarmaya başlamış ciğer. Bu soğuktan kızarıyor arkadaşlar. Geri videolara gidip baktığınızda bunun normalde yemyeşil bana geldiğini göreceksiniz. Soğuk gördükçe kızarıyor arkadaşlar. Soğuk gördükçe kızarıyor. Öyle güzel bir tür. Neyse arkadaşlar. Yabancı ülkeden izleyenler de böyle anons Türkiye'de sürekli yapılıyor. Hoşça kalın arkadaşlar.